Günümüzde çoğu kişi finansal başarıya veya finansal özgürlüğe ulaşmak istiyor. Fakat buna hazır değiller. Çünkü bunun iyi bir nedeni var. Davranışlara, uygulamalara, alışkanlıklara ve genel yaşam tarzlarına bakmamız gerekiyor. Evet, ilk maddemiz para biriktirmiyorsunuz. Şimdi burada bazı arkadaşlarımız veya bazı kişiler ama biriktirecek kadar para kazanmıyorum diyebilir. Üzgünüm ama bu böyle değil. Şu anda kazancınızın %10'unu biriktiremiyorsanız geliriniz 2-3 katına çıktığı zaman da bunu yapamazsınız. Burada şunu deneyebilirsiniz. Benim de düzenli olarak yaptığım bir gelir gider defteri tutmak. Harcamalarınızı not edin. Bugün ne aldığınızı, aylık sabit giderlerinizi dijitalde veya normal yazılı olarak not edebilirsiniz. Bunu bir ay boyunca deneyin ve sonuçlarını görün. Sonuçlara baktığınız zaman aslında bunu almama gerek yokmuş diyerek gereksiz harcamalarınızı tespit edebilirsiniz. Böylelikle %10'luk veya daha fazla olan gereksiz harcamaları bularak onların yerine kitaplara, eğitimlere, hisse senetlerine, kripto para gibi araçlara yatırım yapabilirsiniz. İkinci maddemiz hemen zengin olmayı beklemek. Ülkemizde de çok yaygın olan sorunlardan biri de bu. Kısa yoldan az çaba göstererek hemen zengin olmak. Bakın böyle bir şey yok. Gerçek zenginlik zamanla inşa ediliyor. Düzgün bir duvarı bir araya getirmek için tuğla üstüne tuğla koymak gerekiyor. Bazen soruyorlar, 1 milyar doların olsa ne yaparsın? Veya piyango kazanmak nasıl bir şeydir? Gerçekten zengin olacak olanlar hüsnü kuruntularla vakit kaybetmezler. Bunun yerine işe koyulurlar. Herkesin aksine yavaş yavaş zenginleşiyorlar. Evet, yıllar alacak ve ilk birkaç yıl o kadar fazla hareket görmeyeceksiniz belki. Ancak zamanla her şey şekillenmeye başlıyor ve siz farkına bile varmadan katlanarak büyüyor. O yüzden bir an önce işe koyulun, zaman kaybetmeyin. Evet, üçüncü maddemiz bir önceki madde ile bağlantılı. Doğru zamanı beklemek. Bu çoğu insanın yaptığı başka bir hatadır. Harekete geçmeden önce bir fırsat ve her şeyin mükemmel bir şekilde hizalanmasını veya olmasını beklerler. Zaman asla mükemmel olmayacak. İşte çoğu insanın bilmediği bir şey ama inanılmaz derecede değerli. Şimdi mükemmelden daha iyidir. Amacımız ilerlemek, ilerledikçe kapılar açılacak ve fırsatlar sunulacak önümüze.
Bir diğer maddemiz tek gerekenin çok çalışmak olduğunu düşünmek. Doğru, çok çalışmamız gerekiyor fakat çok çalışmak da tek başına işe yaramıyor. Akıllı da çalışmamız gerekiyor. Belki çok klasik bir söz olacak ama 9-5 çalışan herkes o zaman zengin olurdu. Zenginliği oluşturmak ve sürdürmek birlikte uyum içinde çalışması gereken çok sayıda beceri gerektirir. Sıkı çalışma ve disiplin bu yapbozun sadece bir unsurudur. Bugünlerde teknolojiyi kendi yararınıza kullanmamanız bir kişinin maruz kalabileceği en büyük handikaplardan biridir. Beşinci maddemiz eğlenceye çok fazla zaman harcıyorsunuz. Düşünün bir yalnızca eğlence hizmetlerine kaç aboneniz var? Örneğin Netflix, Amazon Prime ve daha fazlası. O vasat TV şovlarını izlemek veya oyun oynamak için ne kadar zaman harcıyorsunuz? Bakın izlemeyin veya oynamayın demiyorum. Belirli bir saat dilimi içinde izleyin. Sonra bu bazı kişiler zengin olmayı bekliyorlar. Bu tamamen bence aptallık. Başka bir örnek vermek gerekirse mesela bir arkadaşınız mesaj atıyor. Hadi gel bir şey yapalım veya dışarı çıkalım. O anda iki seçenek var önünüzde. Ya hayır deyip işinize devam edeceksiniz ya da evet deyip hayallerinize veda edeceksiniz. Altıncı maddemiz değişimden korkmak. Değişim zor olabilir ancak bugün bu çağda onu kucaklamaya her zamankinden daha fazla ihtiyacınız var. Çünkü yapmazsanız geride kalırsınız. Dünya inanılmaz bir hızla değişiyor ve bundan sadece 20 yıl öncesine kıyasla yaşadığımız dünyanın ne kadar farklı olduğuna bir bakın. Şöyle bir söze değinmek istiyorum burada. Rüzgarın yönünü değiştiremediğinde yelkenlerini rüzgara göre ayarla. Mesela şu anda en güncel örneklerden biri e-ticaret. Eğer işletmenizi e-ticarete taşımazsanız zamanla o rüzgar sizi sallamaya başlar. O rüzgara doğru yelkenlerinizi çevirmeniz gerekiyor. Çevirmezseniz devrilme ihtimaliniz çok yüksek. Yedinci ve sonuncu maddemiz tek bir gelir kaynağınız var. Herkesin hayatında olabilecek en kötü şey ne olduğunu düşünmeniz gereken bir zaman gelir. Kendinize bazı sorular sormaya başlarsınız. Ya yarın bir araba çarpsa ve şu anda olduğu gibi çalışmaya devam edemezsen? Yine de kendinize ve değer verdiğiniz kişilere bakabilecek misiniz? Yoksa onların sizinle ilgilenmesi mi gerekecek? İşte burada gelir akışlarının çeşitlendirilmesi devreye giriyor. Temel olarak tüm yumurtalarınızı tek sepete koymamanız gerekiyor.
Ne kadar para kazanıyor olursanız olun bir kenara ayırmaya başlayın. Alternatif yatırımlara bakın, yeni yollar, çözümler arayın ve bunları ek gelirlere dönüştürmeye başlayın. Burada Zengin Baba, Yoksul Baba kitabından bir alıntı ile sözlerimi bitirmek istiyorum. Zengin Baba her zaman önce kendine para ayır derdi. Bunu yaptığımız zaman ay sonu faturalarını ödeyebilecek miyim gibi bazı sorular bizim üzerimizde baskı yaratmaya başlıyor. Ve o zaman biz de farklı gelir kaynakları aramak zorunda kalırız. Ödeme baskısı motivasyona dönüşüyor burada. Böylelikle borsaya, ek işlere, yeni yollar bulmaya ve daha çok çalışmaya itiyor bu durum bizi. Eğer o parayı en sona ayırmayı bırakırsanız o baskıyı hissetmezsiniz. Nasıl olsa faturalarımı ödedim der geçersiniz ve meteliğe kurşun atmış olursunuz. Siz siz olun, bu dünyada yapabileceğiniz en iyi şey kendinize yatırım yapmak olacaktır.
Pain is so far from my place.